Arkadaşlar herkese merhaba. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda sayı basamaklarında denklem kurularak çözümleme yapılması gereken sorulardan bahsedeceğiz birlikte. Şimdi önceki çözümlemeyi şöyle bir hatırlayalım. Bir sayı oluşturan rakamların basamak değerlerini çözümleme yöntemiyle buluyoruz biliyorsunuz. Örneğin burada D'den başlayacak olursak D birler basamağı, C onlar, B yüzler, A da binler basamağı şeklinde gidiyor. Ve bu rakamları basamak değerleriyle çarptığım zaman D çarpı 1, D'nin basamak değerini, C çarpı 10, C'nin, B çarpı 100, B'nin, A çarpı 1000 de A'nın basamak değerini oluşturur ve bunu bu şekilde yazdığımız zaman biz bu sayıyı çözümlemiş oluyoruz. Şimdi bu tip çözümlemeyi çokça yapacağız sorularda ve bolca denklem kuracağız. Gelin bakalım ne tarz denklemler kuruyorduk. Şöyle sorular üzerinden hatırlamaya çalışalım. Örneğin diyor ki iki basamaklı AB doğal sayısına rakamları toplamı eklendiğinde, yani hemen şöyle yazalım. AB'nin üzerine A ile B'nin toplamı eklendiğinde elde edilen yeni sayı, yani bu iki basamaklı AB doğal sayısının iki katından, yani 2 çarpı AB'den 18 eksik. Bize A artı B toplamı en çok kaçtır diye soruyor. Şimdi çözümleyelim burada ne yapabiliriz diye. Hatta çözümlemeden önce bunu bu tarafa atalım. A artı B iki tane AB'den bir tane AB çıkarsa bir tane AB kalır. AB eksi 18. Şimdi çözümleyelim. Şimdi burası ne olur bakın. Bu sol tarafı tabii ki hemen şurayı silelim. A artı B olacak burası. A artı B sağ tarafta 10A artı B oldu. Eksi 18'e döndü. Şimdi artı B'ler sağlı sollu gitti. O halde bu A'yı bu tarafa atıp eksi 18'i bu tarafa atacak olursak artı 18 eşittir 9A deriz. A da buradan ne gelir? 18 bölü 9'dan 2. Şimdi A 2 o kesin. B en çok kaçtır diye soruyorsa demek ki B'nin ne olduğunun bir önemi yok burada. Çünkü B'ler gidiyor. B'ye biz değer vereceğiz. Madem en çoğu sormuş, B bir rakam alabileceği en büyük değeri versek 9 veririz. 2 artı 9'dan A artı B toplamı demek ki en çok 11 olabilirmiş diyeceğiz. Ve geleceğiz 2'ye. İki basamaklı AB doğal sayısının birler basamağındaki rakam 3 artırılıyormuş. O halde bu sayı sadece 3 artar diyebiliriz. Onlar basamağındaki rakam da 2 artırılıyorsa bu sayı onlar basamağı 2 artarsa 2 kere 10'dan 20 artar. Ve yeni oluşan sayı AB'den 20 artı 3'ten 23 fazladır diyebiliriz. Ve bu oluşan yeni sayı AB doğal sayısının 2 katından 22 eksik, yani 2 çarpı AB'den 22 eksik. Şimdi çözümlemek gerekirse yapılır ama burada gerek yok. Neden? Çünkü AB'yi tek parça olarak buraya yollasak, eksi 22'yi de buraya yollasak artı 22 olarak geçer. 45 olur.
2AB'den bir tane AB çıkarsa bir tane AB kalır ve biz AB'yi bulmuş oluruz zaten. A4, B'de 5 deriz. Bize A ile B'nin toplamı soruluyor. Toplamı da 4 artı 5'ten 9 olur diyebiliriz. Geçeriz 3'e. Şimdi diyor ki rakamları sıfırdan ve birbirinden farklı 3 basamaklı ABC doğal sayısının birler ve onlar basamağındaki rakamlar yer değiştirildiğinde sayının değeri 54 azalıyormuş. Yani biz burada ABC'nin birler ve onlar basamağını yer değiştirirsek ACB olur. Buradan buraya bir 54 azalış var. O halde ACB daha küçük. Yani şunu diyebiliriz. ABC'den yani büyük olandan ACB'yi çıkarırsak aradaki fark 54 oluyormuş. Birler ve yüzler basamağındaki rakamlar yer değişirse de yani ABC CBA'ya dönüşürse de 99 bir artış var burada. O zaman CBA daha büyük bir sayı demek ki. CBA'dan ABC çıkınca da 99 kalıyor diyebiliriz. Şimdi ABC toplamı en çok kaçtır diyor. Bunları çözümleyeceğiz. Şurayı açsak ne gelir? Şuraya yazalım. 100A artı 10B artı C'den ne çıkıyor? 100A artı 10C artı B çıkınca 54 kalıyormuş. Buradan açalım burayı. 100A artı 10B artı C eksi 100A eksi 10C eksi B'nin ederi 54 olur. 100A'lar gider zaten. 10B'den B çıkarsa 9B, C'den 10C çıkarsa eksi 9C 54 olur. O halde 9'a bölsek her tarafı B eksi C'yi buradan 54 bölü 9'dan 6 buluruz. Bu burada bir dursun. Şimdi gelelim diğerine, yani şuna. CBA'dan ABC çıkıyor. Yani 100C artı 10B artı A'dan 100A artı 10B artı C çıkacak. Ben eksiği hepsinin başına getiriyorum. Eksi 100A eksi 10B eksi C'nin ederi 99 olur diyebiliriz. Şimdi buradan 10B ve eksi 10B birbirini götürür. 100C eksi C'den 99C, A eksi 100A'dan eksi 99A'nın ederiymiş 99. 99'a bölsek her tarafı C eksi A buradan 1 gelir. Şimdi bu iki tane ifadeden ABC toplamının en çok kaç olduğunu bulacağız. Hatta böyle yapalım. C'yi şu tarafa atsak B'nin ederi ne olur? C artı 6. Bunu da bu tarafa atsak C'nin ederi ne olur? A artı 1. Şimdi B en çok ne olabilir? 9 bir rakam nihayetinde. O halde C en çok 3 gelir. C en çok madem 3, A ne olacaktır? Dolayısıyla A da 2 olacaktır. Bunların toplamı soruluyor. Biri 9, biri 3, biri de 2. Toplayacak olursak 14 gelir diyebiliriz böyle bir soru ile karşılaştığımızda.
Ve geçeriz 4'e. 3 basamaklı x, x6 ile 2 basamaklı x9 sayılarının toplamı x rakamının 125 katına eşitmiş. Hemen denklemini kuralım. X, x6 ile x9'un toplamı 125 çarpı x'miş. Çözümleyeceğiz tabi burada da. 100x artı 10x artı 6 artı x9 ne olacaktır? 10x artı 9 eşitmiş 125x'e. 100x, 10x, 10x daha 120x gelir. 6, 9 daha da 15 gelir. Bunun ederi 125x. Atarız bunu bu tarafa. 15'in ederi 5x olur. O halde x'in buradan ederini bulmuş oluruz. X kaç gelir? X 3 gelir diyerek böyle bir sorunun da üstesinden gelebiliriz. Evet, bir sonraki videoda yine birlikte olacağız. Herkes çok iyi baksın kendine. Allah'a emanet olun.